Depremler, yani yerin ani ve şiddetli sallanması, ayaklarımızın altındaki muazzam güçleri bize hatırlatır. Aniden ortaya çıkıp hayatları ve çevreyi anında değiştirebilen depremler, bazen zar zor hissedilirken bazen de yıkıcı olabilir. Depremleri anlamak, dünya çapında güvenlik ve dayanıklılık için çok önemlidir. Japonya gibi deprem riski yüksek bölgelerde hazırlıklı olmak günlük yaşamın bir parçasıdır. Tatbikatlar, sağlam binalar ve erken uyarı sistemleri hayat kurtarır. Korkuya rağmen topluluklar bir araya gelir, felaketten sonra direnç ve umut gösterir. Depremler hem kırılganlığımızı hem de gücümüzü ortaya koyar. Dünyanın kabuğu, sürekli hareket halinde olan tektonik plakalardan oluşan bir yapboz gibidir. Bu plakaların fay hatları boyunca çarpışması ve kayması, enerjiyi deprem olarak aniden salınana kadar depolar. Bu olaylar, ayaklarımızın altındaki zeminin dinamik ve canlı olduğunu bize hatırlatır. Fay hatları, tektonik plakaların buluştuğu ve enerjinin biriktiği kırıklardır. Stres sürtünmeyi aştığında fay kırılır ve sismik dalgaları serbest bırakır. Bu fayların haritasını çıkarmak, gelecekteki depremlere hazırlanmamıza yardımcı olur. Gerilmiş ve kopan bir lastik bant gibi faylar boyunca biriken stres, sismik dalgalar olarak enerji açığa çıkarır. En güçlü sarsıntı merkez üssünde hissedilir ve sismograflarla ölçülür. Genellikle artçı şoklar gelir ve devam eden riskler oluşturur. Levha tektoniği, kıtaların yavaş hareketini yönlendirir ve fay hatlarında basınç oluşturur. Bu basınç serbest bırakıldığında depremler meydana gelir. Bu küresel süreç, gezegenimizin yüzeyini şekillendirir. Tektonik plakalar, kayaları faylar boyunca kırılıncaya kadar zorlar ve büyük miktarda enerji açığa çıkarır. Bu ani salınım, dünyaya şok dalgaları gönderir. Ortaya çıkan güç, tüm bölgeleri harap edebilir.
Depremler, zemini sallayan P dalgaları, S dalgaları ve yüzey dalgaları gibi sismik dalgalar üretir. Yüzey dalgaları en çok hasara neden olur, binaları yıkar ve arazileri değiştirir. Bu dalgaları anlamak, deprem güvenliği için anahtardır. Zamanın kendisinden önceki bir zamanı, bildiğimiz uzay ve zamanın dokusunun var olmadığı bir diyarı hayal edin. Bu, sonsuz yoğun ve hayal edilemeyecek kadar sıcak bir nokta olan tekillik diyarıdır. Bir atomdan daha küçük ama olan, olmuş ve olacak her şeyin tohumlarını içerir. Bu, insan kavrayışının sınırlarını zorlayan bir kavramdır. Ancak evrenin kökenlerini anlamamızın merkezinde yer alır. Büyük patlama. Yaklaşık on üç nokta sekiz milyar yıl önce, bu gizemli tekillikten evren, devasa bir genişlemeyle, akıl almaz bir ölçekte ve enerjide, gerçekten tarifi imkansız bir olayla ortaya çıktı. Uzayda belirli bir noktada meydana gelen ve enkazı dışarıya doğru fırlatan, geleneksel anlamda bir patlama değildi. Daha ziyade, uzayın kendisinin her yerde ve aynı anda genişlemesi, beraberinde enerji ve maddenin ilkel bir çorbasını taşıyordu. Büyük patlamadan sonraki saniyenin ilk anlık kesirlerinde, evren hızlı bir şişme döneminden geçti ve ışık hızından katlanarak daha hızlı genişledi. Bu olağanüstü büyüme döneminde evren hızla soğudu ve tekilliğin içinde kilitli kalan enerji, enerji ile kütle arasındaki temel ilişkiyi tanımlayan Einstein'ın ünlü eşittir mc kare denklemini izleyerek maddeye yoğunlaşmaya başladı. Evren soğumaya ve genişlemeye devam ettikçe, başlangıçta kuarklar ve leptonlar gibi temel parçacıklardan oluşan bir deniz olan bu ilkel madde, daha tanıdık formlarda, protonlar, nötronlar ve sonunda atomların yapı taşlarının kendisinde birleşmeye başladı. Nükleosentez olarak bilinen bu süreç, evrenin evriminde çok önemli bir dönüm noktasını işaret ederek, yıldızların, galaksilerin ve nihayetinde bugün kozmosta gözlemlediğimiz karmaşık yapıların oluşumunun yolunu açtı. Gece gökyüzüne baktığınızda, yalnızca yıldızları değil, her yönden yayılan soluk bir parıltıyı hayal edin. Bu, çıplak gözle görülmeyen ama radyo teleskoplarıyla tespit edilen kozmik mikrodalga arka plan radyasyonudur. Yani K M A. K M A, büyük patlamanın kalıntısıdır ve evrenin bebekliğine bir bakış sunar. Yaklaşık üç yüz seksen bin yıl sonra evren soğudu ve nötr hidrojen atomları oluştu. Işık ilk kez serbestçe hareket etti. Bugün bu eski ışığı K M A olarak algılıyoruz. K M A'daki küçük sıcaklık dalgalanmaları, evrendeki galaksilerin ve büyük yapıların tohumlarıdır.
Yeni doğmuş yıldızların soluk parıltısıyla aydınlatılan engin, dönen bir gaz ve toz bulutunu, kozmik bir kreşi hayal edin. Bu, evreni dolduran yıldızların, gazın ve tozun görkemli adaları olan galaksilerin doğduğu hammaddedir. Galaksilerin oluşumu, dürüst olmak gerekirse, yerçekimi, gaz dinamikleri ve karanlık maddenin gizemli etkisinin, yerçekimsel olarak etkileşime giren, ancak ışık yaymayan veya emmeyen görünmez bir madde biçiminin etkileşimiyle yönlendirilen karmaşık ve hayranlık uyandıran bir süreçtir. Büyük patlamanın ardından evren tekdüze olmaktan çok uzaktı. Hızlı şişme döneminde uzay zaman dokusuna damgalanmış küçük yoğunluk dalgalanmaları, milyonlarca yıl boyunca çevredeki maddeyi kendine çeken yerçekimi tohumları olarak hizmet etti. Karanlık maddenin yerçekimi çekimiyle güçlendirilen bu biraz daha yüksek yoğunluklu bölgeler, yerçekimi kuyuları gibi davranarak giderek daha fazla gaz ve toz çekti. Bu gaz ve toz bulutları kendi yerçekimleri altında çöktükçe, tıpkı dönen bir artistik patinajcı gibi kollarını içeri çekerek dönmeye başladılar. Açısal momentumun korunmasıyla birleşen bu dönüş, çöken bulutun, yoğunluğun ve sıcaklığın en yüksek olduğu merkezi bir şişkinlikle, disk benzeri bir yapıya düzleşmesine neden oldu. Bu dönen diskin içinde yıldızlar tutuşmaya başladı. Yerçekimi çevredeki gazı ve tozu sıkıştırdıkça, nükleer fırınları alevlendi ve çekirdeklerinde nükleer füzyonu ateşledi. Milyarlarca yıl boyunca bu dönen yıldız, gaz ve toz diskleri bugün gözlemlediğimiz görkemli sarmal galaksilere dönüştü ve zarif kolları milyarlarca yıldızla süslendi. Kendi galaksimiz olan Samanyolu, merkezi çubuk şekilli bir yapıya ve on binlerce ışık yılı boyunca uzanan sarmal kollara sahip, böyle engin bir yıldızlar şehridir. Evreni statik değil, sürekli gelişen bir varlık olarak hayal edin. Modern kozmolojiye göre evren büyük patlamanın yankılarıyla genişliyor ve yerçekimiyle karanlık enerjinin etkileşimiyle şekilleniyor. bin dokuz yüz yirmilerde Edwin Hubble, galaksilerin bizden uzaklaştığını keşfetti. Bu evrenin şişen bir balon gibi genişlediğini gösterdi. Ancak bin dokuz yüz doksanlarda evrenin genişlemesinin hızlandığı anlaşıldı. Bu hızlanmanın nedeni, karanlık enerji adı verilen gizemli bir kuvvet. Eğer karanlık enerji baskın kalırsa evren sonsuza dek genişleyecek, galaksiler birbirinden uzaklaşacak ve ışıkları solacak. Bu, büyük donma olarak bilinen, uzak gelecekte soğuk ve karanlık bir evren anlamına geliyor.
Uzayın enginliğinde sürüklenen, uzun zaman önce yok olmuş bir yıldızın kalıntıları olan bir bulutsu, dönen bir gaz ve toz bulutunu hayal edin. Bu bulutun içinde, yerçekiminin amansız çekimiyle bir araya getirilen küçük parçacıklar, çarpışmaları ısı ve ışık yayarak kümelenmeye başladı. Milyonlarca yıl boyunca, yerçekiminin amansız kuvveti tarafından yönlendirilen bu birikme süreci, dağınık tozu gezegenlerin yapı taşları olan daha büyük ve daha büyük cisimlere, gezegenimsilere dönüştürdü. Bu yeni oluşan dünyalar arasında biri, kozmik mahallesine hakim olmaya başladı. Yerçekimi giderek daha fazla malzemeyi kendine çekti, çekirdeği giderek daha fazla kütle biriktirdikçe ısındı. Bu, sürekli olarak asteroidler ve kuyruklu yıldızlar tarafından bombalanan, yüzeyi volkanik aktivite kazanı olan ateşli bir erimiş kaya topu olan, yeni doğmakta olan dünyaydı. İlk dünya, atmosferi zehirli gaz karışımı, yüzeyi sıvı sudan yoksun, sıcaklığı kavurucu sıcak olan düşmanca ve acımasız bir yerdi. Ancak bu kozmik güçler potasında yaşamın tohumları ekiliyordu. Yüz milyonlarca yıl süren bir süreç olan dünya soğudukça atmosferdeki su buharı yoğunlaşarak gezegenin yüzeyinin çoğunu kaplayan engin okyanuslar oluşturdu. Başlangıçta asidik ve yaşanmaz olan bu okyanuslar, sonunda ilk tek hücreli organizmaların ortaya çıkışı için gerekli malzemeyi sağlayarak yaşamın beşiği haline gelecekti. Dünyanın oluşumu tekil bir olay değil, erken güneş sisteminde etkili olan muazzam güçlerin bir kanıtı olan uzun ve şiddetli bir süreçti. Bazıları Mars kadar büyük olan diğer gezegen cisimleriyle çarpışmalar, dünyanın kaderini şekillendirdi, eksenini eğdi, mantosunun parçalarını kopardı ve hatta uzayın enginliğindeki sürekli yoldaşımız olan Ay'ı oluşturdu. Kıtaları erimiş kaya denizinde dev sallar gibi sürüklenen çağlar boyunca gezegenin yüzeyini çarpışan, ayrılan ve yeniden şekillendiren, sürekli hareket halinde olan bir dünya hayal edin. Bu, dünyanın dinamik gerçekliğidir. Kabuğu, milyarlarca yıldır gezegenimizi şekillendiren yavaş, sessiz bir balede, sürekli olarak kayan ve etkileşime giren devasa tektonik plakalardan oluşan bir mozaik halinde kırılmış bir gezegen. Modern jeolojinin temel taşı olan levha tektoniği teorisi, dünyanın kıtalarının zaman içinde nasıl hareket ettiğini, dünyanın mantosundaki, kabuğun altında yer alan sıcak, yarı erimiş kaya tabakasındaki konveksiyon akımları tarafından yönlendirildiğini açıklar. Dünyanın çekirdeğinden yayılan ısı tarafından yönlendirilen bu konveksiyon akımları, dev konveyör bantlar gibi davranarak tektonik plakaları da beraberinde sürükler.
Engin su altı sıradağları olan okyanus ortası sırtlarında, mantodan magma yükselir, yeni okyanus kabuğu oluşturur ve tektonik plakaları birbirinden ayırır. Deniz tabanı yayılması olarak bilinen bu süreç, yılda birkaç santimetrelik bir hızla genişlemeye devam eden Atlantik Okyanusu'nun oluşumundan sorumludur. Okyanus ortası sırtlarında yeni kabuk oluştukça, eski kabuk, bir tektonik plakanın bir diğerinin altına daldığı ve tekrar mantoya battığı dalma batma bölgelerinde yok edilir. Dünyanın iç kısmının durmak bilmeyen çalkalanmasıyla yönlendirilen bu kabuk oluşturma ve yok etme süreci, levha tektoniğini yönlendiren motordur. Bu hareketli plakaların içine gömülü olan kıtalar, gezegenin coğrafyasını, iklimini ve yaşamın kendisinin dağılımını şekillendiren ağır çekim bir dansta defalarca çarpışarak ve ayrılarak milyarlarca yılı kapsayan bir yolculuğa çıktılar. Dünya yüzeyini statik, değişmeyen bir manzara olarak değil, milyarlarca yıl boyunca dokunmuş bir goblen olarak hayal edin. İplikleri tektonik plakaların yavaş, amansız hareketlerini temsil eder. Karmaşık desenleri çarpışmaların, ayrılıkların ve dönüşümlerin tarihini ortaya koyar. Bu goblene gömülü olanlar, levha tektoniğinin muazzam güçlerinin en çarpıcı bir şekilde ifade edildiği zayıflık ve istikrarsızlık çizgileri olan yara izleridir. Fay hatları. Fay hatları, kayaların birbirini geçtiği dünya kabuğundaki kırıklardır. Hareketleri genellikle ani ve şiddetlidir ve deprem şeklinde büyük miktarda enerji açığa çıkarır. Dünya yüzeyindeki bu yara izleri yalnızca jeolojik meraklar değildir. Gezegenimizin dinamik doğasının somut hatırlatıcılarıdır. Kıtalarını, okyanuslarını ve can damarını şekillendiren güçlerin işaretleyicileridir. Genellikle tortu, bitki örtüsü ve hatta okyanus suyu katmanlarının altında gizlenen bu fay hatları, her biri tektonik plakaların etkileşim biçimlerini yansıtan çeşitli biçimlerde gelir. Kaliforniya'daki San Andreas fayı gibi doğrultu atımlı faylar, plakaların yatay olarak birbirini geçtiği yerlerde meydana gelir, hareketleri güçlü depremler üretebilir. Normal faylar, plakaların ayrıldığı ve bir kabuk bloğunun diğerine göre aşağı doğru kaymasına izin vererek vadiler ve yarık bölgeleri oluşturduğu yerlerde oluşur. Öte yandan ters faylar, plakaların çarpıştığı ve bir kabuk bloğunu diğerinin üzerine doğru ittiği, Himalayalar gibi yükselen sıradağlar oluşturduğu yerlerde meydana gelir. Bu fay hatlarının konumunu ve davranışını anlamak, deprem tehlikelerini değerlendirmek, hafifletme stratejileri geliştirmek ve nihayetinde deprem riski taşıyan bölgelerde yaşayan toplulukları korumak için çok önemlidir. Dünya yüzeyindeki bu yara izlerini inceleyerek, gezegenimizin geçmişini şekillendiren ve geleceğini şekillendirmeye devam eden güçler hakkında bilgi ediniyoruz.
Evrenin ateşli doğumundan kendi gezegenimizin karmaşık işleyişine kadar yolculuk ederken yankılanan bir gerçek ortaya çıkıyor. Bilgi, doğal dünyanın karmaşıklığını yönlendirirken en güçlü aracımızdır. Gezegenimizi şekillendiren güçleri, levha tektoniğinin amansız çalkalanmasından depremlerin hayranlık uyandıran gücüne kadar anlamak yalnızca akademik bir arayış değildir. Bu bir hayatta kalma meselesidir. Riskleri azaltmanın ve doğal tehlikeler karşısında direnç oluşturmanın anahtarıdır. Tıpkı bir gemi kaptanının tehlikeli sularda gezinmek için haritalara ve pusulalara güvenmesi gibi, biz de bu dinamik gezegenin sakinleri olarak depremlerin ve diğer doğal afetlerin oluşturduğu zorluklarda gezinmek için gereken bilgi ve farkındalıkla kendimizi donatmalıyız. Bu olayların arkasındaki bilimi anlayarak, nerede yaşadığımız, evlerimizi ve şehirlerimizi nasıl inşa ettiğimiz ve dünyamızı sarsan kaçınılmaz titremelere nasıl hazırlandığımız konusunda bilinçli kararlar verebiliriz. Bu bilgi, kırılganlığımızı azaltmak, korku ve belirsizliği hazırlıklı olma ve direnç haline getirmek için proaktif adımlar atmamızı sağlar. Depreme dayanıklı bina yönetmeliklerini benimseyerek, erken uyarı sistemleri geliştirerek ve kendimizi ve topluluklarımızı deprem güvenliği konusunda eğiterek, bu doğal afetlerin insani maliyetini en aza indirebilir ve gezegenimizi şekillendiren güçlerle daha uyumlu bir şekilde bir arada yaşadığımız bir gelecek inşa edebiliriz. Ancak bilgi tek başına yeterli değildir. Eyleme, daha güvenli, daha dirençli topluluklar inşa etme konusunda kolektif bir taahhüde dönüştürülmelidir. Bilimsel araştırmalara yatırım yapmalı, kamu eğitimi girişimlerini desteklemeli ve depreme hazırlıklılığı ve hafifletmeyi önceliklendiren politikaları savunmalıyız. Çünkü doğal afetlere karşı gerçekten mücadele edebilecek, potansiyel trajediyi insan yaratıcılığının ve direncinin zaferine dönüştürebilecek olan bilgi, farkındalık ve kolektif eylemdir.